Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne video çekiyoruz? Agalarla mahalle maçı. Sen niye her şeyi <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz... <laughs> Ya evet. Hadi. Gel arkadaşlar, şimdi kaptanlar taş kağıt makas yapacak top mu kalemi diye.
Kameramana hediye.
Ne yapıyorsun Tuna?
Aa, aa, top top top. Hadi.
Hadi bu kale.
Ne yaptınız?
Bu kale, bu kale. Vallahi bir şey yapmadım. Aynen.
Tamam at. Biz topu seçiyoruz.
Yönetim.
Hadi.
Hadi.
Abi hadi.
Abi ben Göker yesin. Abi ben Göker yesin.
Gökhan.
Hadi. 3.
Göker yesin.
Ya.
Göker yesin Göker.
3. 2. Hakem. Hop hop geri.
Hadi oğlum başlayalım Efe. Abi kaçta biter? 10'da bitsin. Helal. Hadi hadi. Hadi. Ağzını açayım seni.
Bak seni var ya. Gel Yusuf gel. Anne 2 dakika bekle. Abla. Abla YouTube çekiyoruz. Alper ekmek alacak.
Mahalle maçı böyle bir şey. Ya.
Aa, oğlum da YouTuber oluyor.
Abla anne YouTuber oluyor. Ne oldu anne? Ben böyle kameraman.
Ne? Abi
Abi adaletsiz oldu ki.
Yo. Ama baba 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 attım aynen.
Gel gel gel.
Santra! Santra! Ne santrası lan?
1-1.
İlla göbeğimi mi göstereyim?
Tamam ver kanka.
Santra! Benim kekim nerede ya?
Attım ben oraya.
Şey, çek çek bunu.
Ya. Ne yaptın?
Şey mi? Çek çek beni de çek. Çek. Ne diyor lan bu karı?
Yine aynı yine.
Hala kamerası gibi yere yatıyor.
Efe ya. Yok.
Efe yarın çıktı izleyelim. Yarın baba.
Ya Rambo abi.
Oyna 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 oyna. Ünlü oldum anne.
Ya kale.
Kaleci ben değilim. Çek bunu çek.
Ya ben miyim abi?
Efe geldi.
Gol. Ali sürmeyen. Santra.
Ya Santra ya gel.
Lan ne Santra'ymış arkadaşlar.
Santra yok ya Allah.
Santra abi.
Yok yok.
Mahalle maçındayım. Ver abi santra'ya koy. Ver Yusuf başlayayım santradan ya. Geç arkama.
Oğlum geçsene arkama.
Abi ne yap?
<laughs> Oha. Oy.
Başla.
Çek. Hakem yok mu bir şey? Sen
Gel gel gel.
Yerinde yok oğlum.
Abi gel. Gel gel. Gel. Sonunda.
Bunu da çek, bunu da çek.
Kaç kaç? 2-2.
Ah li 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 ah ah ah. İyi çek bunu, tamam mı?
Kale.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Tamam.
Çekilin.
Tamam mı?
Hakem buraya için.
Ah!
Gel gel gel.
Ne oldu bakayım?
Gel gel.
Çek çek.
Gel gel abi ya.
Lan. Ben sana attım Yusuf. Ben sana attım Yusuf.
Bir akşam BS'ye gidelim ya.
Telif atacağım oğlum hepinize.
Abo. Gör. Gör. Ha, boş ver ne yapalım ben ya.
Çek çek. İyi çek, iyi çek.
Gol! 3-2 yeniyoruz.
Abi siz santra başlatmıyorsunuz.
3-2.
Ah!
3-2.
Ah!
Başlıyorlar. Başlıyorlar. Santra.
Santra! Santra lan! Kameran çekme burayı.
4 olunca santra bozuluyor. Lan çekil. 4 olunca santra bozuluyor.
Ya şunun aklından şey uydurma döverim seni.
Ya! Ama abi vurup durma ya.
Usuller aldın değil mi?
3-2. Abi hadi.
Nuye lan Nuye.
Aha Noya çalma çok.
Çek geri çek. Yusuf sar. Kaleciyim.
Ya bu! Abi gör ya.
Oh! 3-3.
Abi niye ayağımdan topu alıyorsun?
Offside yok mu? VAR'a gidelim. Hadi var.
Abi hep böyle yapıyorsun ya. Video olmayınca ya.
Yusuf. Yusuf abi para kazanamayacak.
Hadi lan. Sen
Evet.
Hadi 3-3. 5. Kalecisin Apo.
Abi Apo bana böyle bakmaya devam ederse girişirim ben ha. Haydi lan baba. Baba bak.
Hop hop.
Sarı dolar yiyeceksin ya, o yüzden yapmıyorum. Çek.
Ne diyor lan bu? Sardılar ya.
Bak çek abi. Hakem şunu çeker misiniz? Saygısız ya. Hakem! Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Oha! Oha lan vallahi oha lan bu ne lan?
Onu da atamadım. Onu da atamadım.
Oha!
Hadi ver ver.
Ben de abi ver. Oy oy vallahi yapmadım bir şey ya.
Aa, başladılar Efe. Atamayacak.
Gel Yusuf. Yusuf baba.
Dağ başında söz vermiş.
Müzisyen. Bir şey yok.
Yusuf koşma. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ya niye?
Ben oynayayım mı?
Annem çağırdı, ekmek almaya gidiyor.
Belli.
Ben oynayayım mı?
Oyna. Kim çekecek?
Şurada dursun.
Oraya değil bak, aklıma neresi geldi ver.
Bir dakika.
Arkadaşlar kamerayı yer değiştireceğiz. Biz bekleyin ver.
Ha, bırak.